Evet arkadaşlar, soruda şöyle bir şey var. Bir kutudaki topların sayısı verilmiş. Bakın yeşil, kırmızı ve turuncu renkli toplar var. Ve bunlardan turuncu olma olasılığı 4'te 1'miş. Yeşil top sayısını soruyor. Arkadaşlar normalde bakın buradaki ifadeler cebirsel olmasaydı buradaki bütün topları toplardık. Ve bunu paydaya yazardık. Yani payda kısmına yazardık ve turuncu top sayısını da paya yazardık. O zaman yine aynısını yapacağım. Bakın burayı topluyorum. Yani cebirsel olarak topluyorum. X artı 4, x ve x eksi 4'ü toplayacağım. Arkadaşlar bakın burada x artı 4, x ve x eksi 4. X'leri topluyorum. 3x. Bakın artı 4 var, eksi 4 var. Bunlar birbirini nötrler. Yani bu cebirsel ifadelerin toplamı 3x'tir. Bölü turuncu. Turuncu sayısı x eksi 4. Evet, bu kaça eşitmiş? Bu 1 bölü 4'e eşitmiş. Burada bir denklem var arkadaşlar. Bu denklemi çözeceğiz. Şimdi burada 4 ile x eksi 4'ü çarpıyorum. 4 ile x eksi 4'ü çarptığımda dağıtarak çarpıyorum. 4x eksi 16. Şimdi burada 3x ile 1'i çarpacağım. 3x ile 1'i çarptığımda cevap 3x. Ve burada sayılar bir tarafa, x'ler bir tarafa atıyorum. Eksi 16 diğer tarafa geçti. Artı 16 olarak. 3x diğer tarafa geçer. Eksi 3x olarak. Burada x kalır. X'i 16 olarak buluyorum. Ve bize yeşil top sayısını soruyor. Arkadaşlar yeşil top sayısı x artı 4'tür. Yani x 16 olduğuna göre 16, 4 daha cevabımız 20. Cevabımız Bursa'dır.